Yeni yıla kadar tüm evi temizliyoruz serimizde bugün çocuk odası temizliği var ama buranın gerçekten ciddi bir temizliğe ihtiyacı vardı çünkü yaklaşık iki aydır böyle dip köşe bir temizlik yapmıyordum. Dışarıda yağmur çamur derken aslında bütün toz odaya sinekliklerden ve perdelerden giriyor. O yüzden sineklikleri ben buharlayarak temizlemeyi tercih ediyorum. Çok da temiz oluyor, aklınızda bulunsun. Bir de sizin evde de durumlar aynı mı bilmiyorum ama böyle artık oynamadığı, hatta kırık sayılabilecek ufak tefek oyuncaklar var. Onları da ayırmamız gerekiyordu. Bahaneyle onlara da giriştik. Yani bana kalırsa aslında çoğu oyuncağının artık yaşı geçti ama ikna ederken birazcık zorluk yaşıyorum. O yüzden böyle temizliklerde yavaş yavaş oyuncakları kaldırmaya özen gösteriyorum. Bir de aslında bakarsanız Bulgur'un odası oldukça büyük bir oda gördüğünüz gibi ama ortada duran oyuncak fazlalığından dolayı aktif bir şekilde oyun bile kuracak alan bulamıyoruz çoğu zaman. İşin benim açımdan şöyle bir boyutu daha var. Ortada duran oyuncak sayısı ne kadar fazlaysa oranın temizliği daha da zorlaşıyor ve ben de erteleyebildiğim kadar erteliyorum. Yalan değil. E köşelerde hep tozlar birikiyor görüyorum ama bir yerden sonra üşeniyorum artık nereden başlayacağımı bilemediğim için. E bir de bu şekilde oyuncaklar arasında rotasyon da sağlayabildiğim için hiçbir oyuncağımdan sıkılmadan rahatça bol bol oyun oynayabiliyor. Bu arada toz alma karışımımda spreyde gördüğünüz şişede sirke ve su karışımı var. Onunla birlikte siliyorum, ardından güzelce kuruluyorum. Dolabını zaten geçen hafta düzenlemiştim. O yüzden orası çabuk bitti. Ve son hali bu şekilde. Nasıl sizce, sadeleşmiş mi?